Değerli arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evrim Balıkçı ben, tanımayanlarınız için. Şimdi bugün daha önce size narsistlerle ilgili sizi ilişkiye nasıl çekiyorlar, hangi üç adımdan geçerek ilişkiyi sonlandırabiliyorsanız sonlandırıyorsunuz, bununla ilgili video çekmiştim. Bugün ise narsistin ilgisindeki sahteliği açıklayacağım ve hemen fark edeceksiniz ilişkinin başındayken ve bunları öğrenmelisiniz arkadaşlar. Şimdi onlarca, yüzlerce danışanla binlerce saat seans tecrübesinden damıtılmış bir bilgi vereceğim size bugün. Ve bazı analizlerim, gözlemlerim sonucudur bugün anlatacaklarım. Lütfen sonuna kadar videoyu izleyin, hatta sevdiklerinize gönderin ve narsistin pençesine düşmekten birini siz de korumaya yardımcı olabilirsiniz böylece. Ayrıca bugün narsist ile ilişkideyken vücudunuzda neler oluyor, hormonlarınız nasıl değişiyor, bunlardan da bahsedelim. Şimdi hazırsanız başlayalım, hatta kalem kağıt not alabilirsiniz. Narsistin ilgisi üç adımda yükselir ve sönümlenir. Birincisi, narsist sizin bazı özelliklerinizi oldukça över. Kendisinin de öyle olduğunu vurgular. Benzerliklerden yakalar sizi veya sinsice benzerlik yaratır, öyle değilse bile. Size aranızdaki uyumun benzersizliğinin algı çalışmasını yapar ilk önce. Çünkü o aslında geçici ve sahte bir şekilde size uyumlanıyordur birinci aşamada. İkinci adım ise sizin ilginizi ve dikkatinizi çekince kendisinin övgüsüne başlar ve sizin gözünüzde kendi değerini artırır ve siz nasıl da şanslı olduğunuzu düşünmeye başlarsınız. Çünkü size bunu düşündürür. Çok özel ve artık hak ettiğiniz o insana sonunda kavuştuğunuzu düşünürsünüz. Burada başınız dönmeye başlar. O da bunu abartır. Olağanüstü gösterir yaşadığınız ilişkiyi ve duyguya girmiş gibi yapar. Size kapılmış gibi yaparak sizi duyguya sokmaya çalışıyor. Çünkü duyguların yükselmeye başlarsa senin mantığın devre dışı kalacaktır ve onun daha sonra yapacağı algı oyunlarına kapılacaksın, orada uyanamayacaksın. Amacı da tam olarak budur zaten. Aşkın ilk evrelerinde yoğun duygu ve mantığın devre dışı kalması sırasında vücutta değişen temel kimyasallar ve aktifleşen hormonlar var arkadaşlar. Birincisi dopamin, yoğun zevk, ödül ve istek duygularını tetikler bu hormon. Aşık olmanın coşkusunu ve bağımlılık benzeri davranışları bu hormon sağlar. Dikkati ve odaklanmayı arttırır. Yani o kişiye odaklanıyorsunuz ve dikkatiniz artıyor.
Norepinefrin yani noradrenalin vücutta stres tepkisine benzer bir etki yaratır bu arada. Kalp atışın hızlanır, uykusuzluğa neden olabilir ve aşık olmanın getirdiği heyecanı ve aynı zamanda endişeyi artırır. Yine burada mantık devre dışı kalır, savaş ya da kaç tepkisine benzer bir durum ortaya çıkar. Ardından serotonin yani yoğun aşık olma döneminde serotonin seviyeleri özellikle obsesif kompulsif bozukluğa sahip kişilere benzer şekilde düşer serotonin. Bu düşüş aşık olunan kişiyi sürekli düşünme, takıntı haline getirme yani mantığınızdan uzaklaşma eğilimini tetikler. Feniletilamin bazen aşk molekülü olarak anılır. Dopamin ve nörepinefrin salınımını tetikler ve öfori yani aşırı mutluluk ile ilişkilidir. Bu kimyasalların etkisiyle özellikle ödül ve takıntı merkezleri aşırı aktifleşirken eleştirel düşünme ve karar verme ilgili frontal korteks gibi beynin bölgelerinin aktivitesi azalır. Bu da mantığın devre dışı kalmasına neden olur. O yüzden aşk geçici bir körlük halidir diyoruz ya. Sonra yoğun kimyasallar yani dopamin, norepinefrin azalır ve yerini daha çok bağlanma ve güven hormonları alır. Oksitosin sarılma hormonu, bağlılık hormonu olarak bilinir. Bağlanma, güven, huzur ve bağlılık hislerini artırır oksitosin. Uzun süreli ilişkilerin temelini de bu oluşturur aslında. Vazopressin yine partnerler arasında uzun vadeli bağlılık, tek eşlilik ve koruma güdüsüyle ilişkilidir. Bu hormonlar ilişkinin duygusal yoğunluğunu azaltarak mantığın yeniden devreye girmesine yardımcı olur. Özellikle bu son iki saydığım hormon, ama siz bu seviyeye düşemiyorsunuz narsistle birlikte iken. Normale inmesi, huzur, güvende hissetme gerçekleşemiyor. Çünkü mantık devre dışı kaldığında ve bağlanmaya başladığınızda artık o hemen kafa karıştırma dönemine geçiyor. O yüzden siz bir şekilde dinginleşemiyorsunuz. Mantığınızı devreye alamıyorsunuz. Çünkü sürekli bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Dolayısıyla kritik edemiyorsunuz. Olayları gerçekçi bir yerden artık değerlendiremiyorsunuz. Üçüncü adım ve hamlesi ise, ki burayı hep kaçırırız, söylüyorum, en önemli noktadır. Bu kez sizin olumlu, takdir edilmeyi hak eden davranış ve özelliklerinizi duyar ama görmezden gelir, görür ama tepki vermez, kendisini de ağırdan satmaya başlar. Yani sizi onaylamamaya başladığı aşama en kritik noktadır. Çünkü burada ayılmazsanız şayet derin narkoza girmiş gibi olacaksınız bu ilişkide. Ve kendinizden şüphe etmeye başladığınız an tam da burasıdır arkadaşlar. Onu zihninizde yüce bir yerde görme ikinci aşamadaydı, hatırlayın. Ve kendinden şüphe ve kendini artık inceden onun yanında bir sızı gibi değersiz hissetmeye başlarsınız. Bu derin narkozdasınız demektir. Değersizlik duygunuz başlamışsa onunla birlikteyken size ayıltıcı bir Farkındalık iğnesi gerekiyor. İşte bu videoda o iğnedir. <laughs> Bu videonun amacı da tamamen budur. Farkında olun ve ayılın diye. Narsistin size övgüsü, başlarda değer veriyormuş gibi hissettirmesi gerektiği için bir manevraydı. İlginizi çekti, uyumun şaşkınlığında şanslı hissediyorsunuz ve sonra anlamadığınız şekilde paraşütsüz yere çakılmaya başlıyor, irtifa kaybediyorsunuz. Gittikçe değersiz hissederken o bu arada başlardaki yoğun, düzenli ve tutarlı ilgisini geri çekiyor, adeta kayboluyor, onun gelgitleri ile şaşkına dönüyorsunuz. O ise kibirli ve kendini beğenmiş duruşu ile sarsılmaz bir anıt gibi duruyor karşınızda. O senin zihninde yukarıdaydı, karşında kendinden emin biri gibi duruyor, sen de soluklaşıyorsun ilişkide. Onun peşine düşmeni bekliyor tam bu aşamada işte. Üçüncü aşama o yüzden narkozu yemeyeceğiniz ve peşine düşmemeniz gereken dönüm noktasıdır arkadaşlar. İlişkinin kırılma anıdır. Sizi hipnoza sokup aylarca belki yıllarca kullanacak veya sizi hipnoz edemediğini görecek ve başka bir av, yani enerjisini sömüreceği yeni bir kurban arayacaktır kendisine. İlişkilerinizde özellikle yeni tanıdığınız insanların yaklaşımında bu üç aşamayı çok iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Toplumumuz maalesef çok yozlaştı ve elimizi sallasak bir narsiste veya narsistik hareketleri artmış, empatiden uzaklaşmış birine denk gelme ihtimali çok yüksek artık. O yüzden önce dünyanızı ve iç dünyanızdaki dengenizi korumaya öncelik vermelisiniz dostlar. Bu üç aşamayı unutmamak için bu videoyu beğendi listenize kaydedin ve insanlarla ilişkinizi bu anlamda gözden geçirin. Ayrıca merak ettiğiniz ve sorduğunuz diğer bir konu ise sen dönüşürsen ilişkide narsist de dönüşür mü? Siz dönüşseniz, yani çocukluğunuzdan getirdiğiniz narsistle eşleşmenize neden olan aşırı empatik halinizi ve değersizlik duygusu, görülmeme gibi çocukluktan gelen yaralarınızı iyileştirirseniz karşınızdaki narsist dönüşür mü? Hayır. Siz dönüştüğünüzde narsist sizinle olamaz zaten ve siz de artık onu istemezsiniz. Çünkü onunla artık aynı frekansta değilsiniz. Sizi yakalayabildiği yaralarınız iyileşmiştir. Dolayısıyla onun manipülasyonlarını ve değersizleştirme davranışlarını çok daha net ve şeffaf bir şekilde görmeye başlarsınız. Narsistin siz sınır çizdiğinizdeki geri adım atmaları veya siz onu bırakmaya çalıştığınızdaki geri adım atmaları sizi gereği kazanana kadardır arkadaşlar. O değişmez çünkü. Peki, bir de yine bana sorduğunuz narsist bir ilişkinin içindeysem, narsistten özgürleşmenin adımları nelerdir?
Bunlardan da bahsederek bugünkü videoyu tamamlayalım. Öncelikle arkadaşlar fark etmek birinci adım ama hayatındaki varlığının bir lütuf olmadığını bilmen gerekiyor. Yani onun senin hayatında olması senin için bir lütuf değil. Çünkü sana bunu hissettirir, çok şanslı olduğunu vurgular, onunla birlikte olduğun için ve kendisinin çok özel olduğunu hissettirir sana. Bu aslında göz boyama kısmıdır. Gözünüzü boyuyor, seni değersizleştirip kendisini senin algında ve gözünde yüceltiyor. İki, sorumluluk almazlar ama iyi yaptıkları şeyler vardır, sizi yakaladıkları. Mesela hayatınıza girerek hayatınızda kolaylaştırdığı unsurları ve seni mahrum bıraktığı alanları fark etmelisin. Buralarda kendini geliştirmelisin. Yani hayatınla ilgili inisiyatifleri üstüne almalısın ondan önce olduğu gibi, hayatında olduğu gibi. Ve üç, yapmanız gereken sürekli seni hatalı ve eksik hissettirdiği için, algından da şüphe etmeni sağladığı için kaybettiğin özgüvenini tekrar kazanmalısın ilişki içindeyken. Çünkü gidebilmen için özgüvenli olman lazım. Ondan önce de iyi bir hayatın vardı. İlişkiden önceki kendini hatırlamalısın aslında ve bu ilişkide nasıl güçsüzleştiğini fark etmelisin. Ve dört, kendi gücünü tekrar kazanman gerekiyor. Sana hissettirdiği değersizlik duygusundan da özgürleşmen gerekiyor. Beş, sınır çizmeyi başarman gerekiyor narsiste. Hayır dediğindeki manipülatif davranışlarından da etkilenmemen gerekiyor. Özellikle seni suçlu hissettirerek bunu veya duygu sömürüsü yaparak bunu bir şekilde başarır. Buralarda farkında olmanız lazım. Duygusal manipülasyona gelmemeniz lazım ve net, e, kati sınırlarınızın olduğunu ona hissettirmeniz lazım ve burada tutarlı olmanız lazım. Özetle maddi ve manevi açıdan güçlenmeniz şarttır ilişkideyken. Bunun için ilişkinizin içinden çıktığınızı ve tüm yaşananlara kuş bakışı yukarıdan, yani dışarıdan bakman gerekiyor ki resmin tamamını görün. Tüm bunların kolay olduğunu söylemiyorum arkadaşlar ama mümkün olduğunu söylüyorum. Onunla bu ilişkide nasıl eşleştiğini, senin hangi doyumsuz duygularını başlangıçta doyurduğunu, yani seni nereden yakaladığını ve ilişkide seni nasıl manipüle ettiğini çok iyi fark etmen gerekiyor. Sonra da karar verdiğinde, bunları fark ettiğinde, artık ilişkiden çıkmaya karar verdiğinde kendini bu ilişkiden çıkaracak eski gücüne yeniden kavuşman gerekiyor. Maddi ve manevi açıdan koşullarınızı iyileştirmeniz gerekiyor. Çünkü ayrılık aşamasında son derece yıkıcı olabiliyorlar. Orada güçlü hissetmeniz gerekiyor. Yorumlarınızda böyle tecrübeleriniz varsa lütfen paylaşın arkadaşlar. Başkalarına da ışık oluyorsunuz, emin olun. Ve bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve zihninizi açacak bu tarz içerikleri kaçırmamak için bildirimleri de açmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.